Helalleşmesi mümkün olmayıp da ahirete intikal eden bütün haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Merhume teyzemizin mümine ve muvahhide olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ben dahi kendisinden razı ve memnunum. Mümine ve muvahhide olduğuna şahitlik ederim. Hakkım yok, varsa helal olsun. Allah bize de onun da bize hakkını, haklarını helal etmesini hepimize nasip eylesin. O da çok önemli. Değerli müminler, hep birlikte niyet edelim. Ya Rabbi niyet eyledim. Ya Rabbi niyet eyledim. Senin rızan için cenaze namazını kılmaya. Kardeşimizin ruhu ve aklı için El Fatiha.
İndiriyoruz abi. Şöyle gidelim oğlum. Devam et. Tamam. Biraz indirdim. Tamam tamam indirelim.
Yavaş. Ver bana yine alalım. beş yüz.
Bu güzel saatte ellerimizi açtık ya Rabbi. Rahmetine sığınıyoruz. Ella melce'e minallahi illa ileyh. İşlediğimiz günahlardan ötürü yine sana sığınıyoruz. Başka kapımız mevcut değil ya Rabbi. Allah'ım Kur'an-ı Kerim'de kendini tarif ederken insanların ümidini yitirdiği bir anda rahmetini, yağmuru gönderen benim buyuruyorsun ya Rabbi. Allah'ım topraklarımız, hayvanlarımız, bitkilerimiz, her şeyimiz rahmetine ihtiyaç duyuyor ya Rabbi. Allah'ım rahmetini esirgeme ya Rabbi.
Allah razı olsun. Abi tekrar Allah razı olsun. Ayağına sağlık. Allah tek dünyada başını çıkarsın. Çok sağ olun. İnşallah. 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 Çok sağ olun.